Çılgın Dershane dört Ada.
Çıldırdım, aklımı kaçırdım. Çılgın dershane.
Issız adada vahşi yaşamın tam ortasında kaldık resmen ya.
Ne bulursak onu yiyeceğiz işte.
Hoş. Deniz sen, İddia sen su buluyorsunuz. Arzu ve doktor da yiyecek bir şeyler buluyor. Biz kalanlarla burada barınak yapacağız.
Siz de benim gördüğüm her şeyi görüyorsunuz değil mi?
Kaçacaksın ulan! Hepimiz burada ölüp gideceğiz.
Fare gibi kapana kısıldık burada.
Bak seviyorum seni. Skorpiosun ama bak buralarda sökmez bu.
Belgeselde gördüm. Üstüne oturursak ağzını açamıyor.
Ağzında hamburger olan bir köpek görüyorum ben.
Yeminle Facebook'um hacklensin ki ben de aynısını görüyorum.
Çok lezzetli görünüyor. Koşun bu köpeği yiyecek. Dur. Gel lan buraya, ne yapacaksın? Yoksa sonunda ölüp de cennete mi düştük arkadaşlar?
Melek gibi adam Niyazi müdürüm. İstanbul'a gidip büstünü yaptıralım da.
Melek dedik, bağrımıza bastık. Kanat taktı lan herif bize.
Niyazi Bey öldürüldü.
Abi vallahi biz öldürmedik ya.
Sinyalci.
Çıldırdım, sonunda çıldırdım. Aklımı kaçırdım.
Lan tipsiz.
Müdürüm. Ya bismillahirrahmanirrahim.
Ama ben durmadım. Her zaman keyfime bakarım.
Arkadaşlar tutuklayın bunları. Tahammüden ve planlı adam öldürmekten.
Çılgın Dershane dört Ada on altı Ocak'ta sinemalarda.